Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Milletvekilleri, Sayın Erdoğan ve damadının el birliğiyle zora soktukları Türkiye ekonomisi pandemiyle birlikte çok daha ağır sorunlarla karşı karşıya. Milletimiz bu zorlukları iş yerinden tarlaya, pazardan sofraya kadar hayatın her alanında derinden hissediyor. Merkez Bankası rezervlerini buharlaştıran beceriksizlik, şimdi nereden nasıl para bulabilirim diye çırpınıyor. Bu zor şartlarda ekonomimize nefes aldırabilecek alanlardan biri de Türkiye'nin en bereketli sektörlerinin başında gelen turizm sektörü. Turizm tek başına dış ticaret açığımızı kapatacak potansiyele sahip. Çünkü direkt olarak döviz girdisi sağlıyor. Çünkü hizmet ağırlıklı bir sektör ve ithalata bağımlı değil. Çünkü istihdam sağlıyor. Bunun yanında esnafı da kalkındırıyor, yeme içme sektörünü de kalkındırıyor, taksileri de, özel taşımacılığı da kalkındırıyor. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında turizm, Türkiye'nin birinci derecede stratejik öneme sahip sektörlerinden biri. Bunun anlamı şudur: devletin kaynaklarından öncelikli olarak yararlandırılması gerekir. Yani kamu bankaları ucuz kredi verecekse turizmi ihmal etmemelidir. Teşvik verilecekse turizm ihmal edilmemelidir. Aşılama yapılacaksa sezon yaklaşırken turizm sektöründe çalışanlar önceliklendirilmelidir. İşte o nedenle iktidarı haftalardır uyarıyoruz. Bugün turizm başlıklı benim hatırladığım 3. grup konuşmamdır. Arkadaşlarımızın çalışıp kamuoyuyla paylaştığımız, sizin huzurunuza getirdiğimiz 3. turizm öznesinin turizm olduğu grup konuşmamdır. Hazırlıklı olun, önlemlerinizi alın. Türk turizmi bu sezonu kaçırırsa bedeli ağır olur diyoruz. TÜRSAB uzunca bir süredir alarm veriyor. Hatta kendi bakanlığı bile iktidarı uyarıyor. Bu sezonu kaçırırsak felaket olur diyor.
Ama muhteremler uymaya devam ediyor. Bu hafta turizm haftası. Lafa geldiğinde turizm istihdam sağlar, turizm barıştır, dostluktur diyorlar. Turizmin ekonomi için ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyorlar. Ama sektörün içinde bulunduğu sıkıntıları nedense hatırlamıyorlar. Hatta yok konaklama vergisi, yok tanıtım ajansı katkı payı diye ek vergiler, ödemeler çıkarıyorlar. Yetmiyor, şimdi de Meclis Turizm Komisyonu'ndan tanıtım ajansı beyannamesi vermeyi unutma. Ya bu cümleyi okumakta zorlandım. Cezası çıkarıyorlar. Hani olur da turizmci beyanname vermeyi unutursa 13.500 lira ceza ödeyecek. Zihniyete bakar mısınız? Turizmci destek bekliyor, iktidar turizmcinin olmayan parasına göz dikmiş. Halbuki pandemi sebebiyle nakit akışı sıkıntıya giren turizm sektörünün toplam kredi hacmi yaklaşık 110 milyar lira. Bu kredilerin bir yıl ertelenmesinin maliyeti de 15 milyar lira. Türkiye için bu kadar önemli bir sektör için 15 milyar lirayı göğüsleyemeyeceksen sen ne işe yarıyorsun kardeşim? Böyle iş bilmezlik, böyle çapsızlık olur mu? Değerli dava arkadaşlarım, turizm sektörü işte böyle diken üstündeyken iktidar Turizm Teşvik Kanunu'nda değişiklikler yapmak için düğmeye bastı. Biz de umutlandık. Aman ne güzel dedik. Dedik ki herhalde meseleyi gördüler, çözüm üretecekler. Ama ne oldu biliyor musunuz? Teklifin ilk maddesinde aynen şöyle denildi. Kültür ve turizm ve gelişim bölgeleri oluşturma yetkisi Cumhurbaşkanı'na verilmektedir. Madde 1, gol 1. Bakanlıklar var, sektör temsilcileri var, işletmeciler var, yerel yönetimler var. Bu uzun zincire rağmen kimseye bir şey danışılmayacak, her şeye Sayın Erdoğan karar verecek. Bugüne kadar Sayın Erdoğan'ın inşaatçılığı bildiğini, Sayın Erdoğan'ın tıptan anladığını, Sayın Erdoğan'ın bugün itibariyle turizmin her konusunu çok iyi bildiğini, bu sıralamayı herhalde sonuna kadar bayağı uzatabiliriz. Aklıma gelenler bunlar. Şimdi ihtisas sahalarını öğrenmiş olduk. Şimdi turizmle ilgili her bir bölge oluşturmasını oturacak kendisi karar verecek. Bu kadar zor bir zamanda bile kafaları tüm yetkiyi tek adama aktarmaya çalışıyor. Allah akıl fikir versin. Peki ilk madde böyle olunca devam nasıl geliyor dersiniz? Otlaklar, yaylalar, meralar Sayın Erdoğan'ın uygun göreceği şartlarda turizme açılacak.
Ormanlarımızı kapsayan bölgeler nasıl sınırlanacak belli değil. Yerel yönetimlerin yetkisi de kısıtlanıyor. Kim nereyi nasıl yağmalayacak artık siz hesap edin. Her zaman olduğu gibi bu değişiklikte de istihdam yok, turizmci yok, kalkınma yok. Her zaman olduğu gibi yine rant var, peşkeş var, beş müteahhit var. Her zaman olduğu gibi yine Sayın Erdoğan var, millet yok. Meclis grubumuz bu konuda 13 önerge verdi. Milletvekillerimizin tamamına, hepsine çok teşekkür ediyorum. Ne oldu dersiniz? Hepsi iktidar ortakları tarafından reddedildi. Miting meydanlarında memleketin bir tek çakılını vermeyiz diye fırtınalar estirenler ormanlarımızın, meralarımızın, sahillerimizin rantçılara peşkeş çekilmesine imkan tanıyacak bu çalışmaya gıkını bile çıkarmıyor, üstüne bir de destek veriyor. Buradan iktidara seslenmek istiyorum. Türkiye 2020 sezonundan sonra 2021 sezonunu da kaybederse hem sektör, hem firmalar, hem yüz binlerce çalışan, hem de ülkemiz kaybedecek. Yapmayın. Aklınızı başınıza alın. Turizm firmalarına, dolayısıyla sezonla birlikte ekmek bekleyen yüz binlerce çalışanımıza, tedarik ve ulaşım zincirindeki işletmelerimize, esnafımıza omuz verin. Aksi takdirde saydığım bu zincirde peş peşe iflaslar yaşanacak. Türkiye bunu kaldıracak durumda değil. Aziz millet, son 19 yılda dünya ekonomisi neredeyse 2 kat büyüdü. Yani insanların hayat standardı 2 kat yükseldi. Bu ne demek? Ülkelerin ekonomisi geliştikçe, refah seviyesi arttıkça daha fazla insan tatil yapma ve gezme imkanına erişiyor demektir. Ama Türkiye bu yükselişi, bu zenginliği maalesef yakalayamadı. Dünyada turizm büyüdü, Türkiye yerinde sayıyor. Sadece son 10 yılda dünyadaki turist sayısı %48 arttı ama 10 yılda Türkiye'nin bu pazardan aldığı pay değişmedi. Paramız ucuzlamasına rağmen aldığımız pay aynı kaldı. Piyasada bir ürünün fiyatını yarıya indirirseniz o ürün daha çok satılır. Pazar payı da artar. 5.000 liraya satılan bir televizyonun fiyatı, aynı televizyonun fiyatı 2500 liraya düşerse haliyle daha çok satılır, değil mi? Bundan 10 yıl önce dolar kuru 1,5 lirayken Türkiye'nin turizmden aldığı pay %3,5 civarındaydı. Bugün dolar kuru 8,11 lira. Yani Türkiye'de tatil yapmak neredeyse 5 kat ucuzlamış. Hadi enflasyonu da hesaba katalım. Merkez Bankası'na göre 10 yıl önceki 100 lira bugün 280 lira değerinde.
Enflasyona rağmen bir yabancı turist açısından Türkiye'de tatil yapmak 10 yıl öncesine göre yarı yarıya ucuzlamış. Pazar da büyümüş, 1,5 katına çıkmış ama Türkiye'nin turizmdeki pazar payı değişmemiş. Üstelik turist başına elde edilen gelir de 780 dolardan 650 dolara düşmüş. İktidar mensupları bize istediği kadar kızabilir ama biz buna başarısızlık diyoruz. İş bilmezlik diyoruz, ciddiyetsizlik diyoruz. Avrupa'da yaşayan bir asgari ücretli Türkiye'de 5 yıldızlı bir otelde 15 gün tatil yapabiliyor. Ekonomi dehası damat ve kayınpederi sağ olsun, Türkiye'de tatil yapmak hiç bu kadar ucuz olmadı. Buna rağmen Türkiye'nin dünya turizmden aldığı pay değişmiyorsa bu düpedüz başarısızlıktır. Değerli dava arkadaşlarım, başarı nedir biliyor musunuz? Başarı Türkiye'yi turizmde dünya lideri yapmaktır. Başarı turist sayısını 80 milyona çıkarmak, kişi başına elde edilen geliri de 1000 doların üzerine çıkarmaktır. Bizim için başarı turizmden en az 80 milyar dolarlık gelir elde etmektir. Ama bu hedeflere bu zihniyetle ulaşamayız. Başarının birinci adımı Türkiye'yi özgürlüklerin doyasıya yaşandığı bir ülke yapmaktır. Libya'nın da çok güzel kıyıları var ama Libya bir turizm ülkesi olamadı. İran'da, Irak'ta, Suriye'de de tarih ve kültür mirasına sahip ülkeler. Ama turizm ülkesi değiller. Peki neden? Çünkü turizm özgürlüğün peşinden gider. Ülkenizde demokrasi yoksa turizm de olmaz. Ülkenizde adalet yoksa turizm de olmaz. Ülkenizde huzur yoksa turizm de olmaz. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıp Türkiye'yi dünya aleme rezil ederseniz turizminiz de rezil olur. Daha demokrasiyle ekonomi arasındaki bağı çözememiş kafalara demokrasi ve turizm arasındaki bağı anlamak ağır gelebilir ama hakikat budur. Özgürlüklere saygılı bir ülke olmadan turizmde liderlik koltuğuna oturamayız. Yani partili cumhurbaşkanlığı sisteminden kurtulmadan turizmde liderlik koltuğuna oturamayız. Aziz milletim, biz İYİ Parti olarak iktidara yanlışını söylediğimiz zaman ne yapılması gerektiğini, doğrusunun ne olduğunu da söyleriz. Eleştirdiğimiz zaman nasıl olması gerektiğini de söyleriz. Bu sorunu dile getiriyorsak, bir sorunu dile getiriyorsak çözümünü de öneririz. Bizim siyaset anlayışımız budur. O nedenle iktidara seslenmek istiyorum. Kısa çalışma ödeneğini 31 Aralık 2021 tarihine kadar uzatın.
Sicil affı çıkartın ve düşük faizli kredi desteklerinden sektörün genelinin yararlanmasını sağlayın. Turizm sektörü özelinde mücbir durum ilan edin. Kurumlar vergisi, gelir vergisi ve SGK borçlarını 2021 sonuna erteleyin. Orta ölçekli firmalara, özellikle de bu süreçte çok zorluk yaşayan acentelere desteklerin adil ve eşit olarak dağıtımını sağlayın. Genel KDV indirimlerini 2021 sonuna kadar uzatın. Sektör açısından çok stratejik bir yerde bulunan charter havayolu şirketlerine acil olarak kredi ve hibe destekleri verin. Havaalanı ücretlerini havayolu şirketlerinin talepleri doğrultusunda pandemi koşullarını göz önüne alarak tekrar değerlendirin ve makul oranlara indirin. Turizm sektörüne ait kredileri bir yıl faizsiz olarak erteleyin. Değerli dava arkadaşlarım, Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü'nün 2030 öngörülerine göre kitle turizmi azalacak, bireysel seyahatler artacak. Alternatif turizm türleri daha çok rağbet görecek. Turizmde seyahat süreleri azalacak, seyahatlerdeki harcamalar artacak. Turistler çevreye, doğaya, kültüre duyarlı yerleri tercih edecek. Ekoturizm, macera turizmi ve kırsal turizmin sektördeki payı giderek artacak. Turizmden elde edilen toplam gelir de 2 trilyon doları bulacak. Biz burada sıralanan her niteliğe sahibiz. Dolayısıyla payımızı arttırmamız hiç de zor değil. Türkiye'nin turizmde lider ülke olmak için her türlü kaynağı var. Turizmde birinci sırada yer alan Fransa'dan çok daha zengin bir kültür ve tarih mirasına sahibiz. Turizmde ikinci sırada yer alan İspanya'dan çok daha iyi bir iklime ve doğal güzelliklere sahibiz. Hem Hristiyan coğrafyasından hem de Müslüman coğrafyasından turist çekebilecek kültürel bir derinliğe sahibiz. 8.000 kilometre aşan kıyılarımız var. Aynı anda sahilde denize girilip dağda kayak yapılabilen tek